Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci Bayezid döneminden bahsedeceğiz. ikinci Bayezid Fatih Sultan Mehmet'in oğludur. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ikinci Bayezid geçmiştir. ikinci Bayezid'in geçmesiyle birlikte Fatih Sultan Mehmet'in diğer oğlu Cemsultan tahta geçmek istemiştir. Bunun üzerine taht kavgaları başlamıştır. Cemsultan ile ikinci Bayezid arasındaki bu mücadeleyi ikinci Bayezid kazanmıştır ve Cemsultan önce Karamanoğullarına, daha sonra Memlüklerine, daha sonra Rodos Şövalyelerine ve son olarak da Papalığa sığınmıştır. Cemsultan olayı yüzünden Osmanlı Devleti Batı'da çok fazla fetih gerçekleştirememiş ve etkili olamamıştır. Bu yüzden Cemsultan olayı iç sorunken dış sorun haline gelmiştir. Yine bu dönemde İran'da Şii Safevi Devleti'nin desteklemiş olduğu Anadolu'da bir şahkulu ayaklanması çıkmıştır. Şahkulu ayaklanması nedeniyle Osmanlı Devleti zor anlar yaşamıştır. Şahkulu ayaklanması sert bir şekilde bastırılmıştır. İkinci Bayezid döneminde çok fazla fethin olmaması, kendisinden önceki ve sonraki padişahlardan çok daha az fetih yapması nedeniyle bu döneme yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi diyoruz. Bu dönemde Karadeniz'de Killi ve Kerman kaleleri alınıyor. Yine Ege ve Akdeniz'de Modon, Koron ve İnebahtı alınıyor. Doğu Anadolu bölgesinde Güneydoğu'da Memlüklerle bir savaş gerçekleşiyor. Bu savaş, bu savaşın herhangi bir kazananı yok. İki taraf da birbirine karşı bir üstünlük kuramıyor. Şii Safevi Devleti'nin Anadolu'ya Şii transfer etmesi nedeniyle Anadolu'da Şiiler gün geçtikçe artmaya başlıyor. Bunu gören ikinci Bayezid'in oğlu birinci Selim babasını uyarıyor ve yerine geçmek istiyor. ikinci Bayezid buna karşı koysa da Yeniçerilerin desteğini alan birinci Selim tahta geçiyor ve böylece ikinci Bayezid tahttan indiriliyor. İkinci Bayezid dönemi bu şekilde. Şimdi bir soruyla pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangisi şahkulu ayaklanmasını desteklemiştir? A. Safevi Devleti, B. Memlükler, C. Bizans İmparatorluğu, D. Cenevizler, E. Venedik. Seçeneklere baktığımızda İran'da bulunan Safevi Devleti şahkulu ayaklanmasını desteklemiştir. Bu yüzden cevabımız Safevi Devleti olacak. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.